Arkadaşlar Kafkan Sürekli Sürekli bugün yanımda Filiz teyzemle annem var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Filiz teyzem bu arada şu anda benim arkadaşım şu koca kafalı var ya yanımda duran.
Nani.
Aynen. Ben ben şimdi şu burnunda halka olan bununla oynayacağım.
Bull'la oynayacak Yiğit Ali. Ben de Nani ile oynayacağım. Savaş topu oynayacağız arkadaşlar.
Bak değiştirdim. Savaş topu var gördüğünüz gibi altta savaş top var.
Ben hazırım.
Şimdi girdik. Ben de girdim.
Tamam, hadi başlayalım.
Girdik. Şimdi başladık. Bizde bunlar var. Filiz teyze.
Efendim.
Şimdi beni gösteriyor gördüğünüz gibi. Takımız Filiz teyzemden. Filiz teyzem şuradaki koca kafalı. Bakın şu arkada şu ay görünmedi.
Orada zaten ismim yazıyor arkadaşlar. Koca kafa Nani.
Koca kafa Nani. Ben tabii ki yine Fransızım bu oyunlara.
Filiz teyze bak.
Hiç bilmiyorum.
Şu peşinde gittiğim var ya.
Evet.
Allah. Bu değil. Bu değil.
Rosa.
Allah.
Rosa hepimizi teker teker yok etti.
Bayağı güçlüymüş karşınızdaki.
Yalnız Rosa bayağı güçlü çıktı.
Yalnız ben de onları <laughs> ama yine yenildik.
Hmm. Ya
İlk
Oo.
yakından atak yapıyoruz.
golümüzü yedik ya.
<laughs>
Filiz teyze yalnız verdiğin taktik işe yaramadı ha.
Hop, şimdi sizi
Yakından ateş ediyorum olmuyor.
etmen lazım. Daha iyi ateş ediyorsun.
Allah kazan gittik.
Jojo gol atmış.
Bunlar kazandı.
Neyse.
Biz mavi takımdık.
Evet.
Bakın Filiz teyzem şuradaki. Bakın şöyle böyle be, benim yanımdaki.
İsmi yazıyor zaten altında Filiz diye oğlum.
Aynen.
Teyzem çift hesaplaşma yapalım mı?
Olur.
Tamam. Ben çift hesaplaşma diye girdim oyuna.
Nasıl yaparız?
Şimdi oynuyoruz. Hadi.
Yiğit Ali'ye de göster. Ne yapsın?
Şuradan böyle yapıyoruz normalde. Çift hesaplaşma seçiyoruz. Hazırıma basıyoruz. Tamam.
Tamam. Girdik.
Şimdi takımda sadece ikimiz olacağız. Yabancı bir oyuncu olmayacak. Hadi gel. Bunda amaç kutulardan güç puanı almak.
O zaman o zaman iyice bir toplayalım.
Hmm.
Toplayalım.
Karakterinizi güçlendiriyorsunuz buradan topladıklarınızla, doğru
Evet.
Tamam.
mu?
Ben ben burada da dün yükledim ha bu oyunu.
Ve burada savaş robotu çıkıyor.
Dün değil de.
Birkaç gün önce.
Şu Shelly'yi hemen almam lazım. Şu Shelly beni almadan benim onu almam lazım. Beni aldı. Tüh.
Tabii şu an Filiz'i göremiyor arkadaşlar. Senin ekranını görüyorlar. Sen de Filiz'e yakın geçersen onu da görürler.
Hadi kaç. Barley'i iki yumrukta halledebilirdin teyzem. Neyse. Yenildik.
Heh.
Şuradaki böyle kolları yok olan, kolsuz böyle olan Blizzard'ın altında.
Üzgün olduğunda o hale geliyor.
Yani <laughs> üzgün olduğunda böyle kolsuz bir yere geliyor.
Bak tekrar oynaya bas.
Normalde yok, oynaya basmayacağım. Bakın şuradaki tiple yumruk yapan şurada ellerini benim yanımdaki o. O Filiz teyzem arkadaşlar.
Evet.
Girdik. Filiz teyze.
Şimdi Yiğit Ali, yanımdan hiç ayrılma. Tamam mı? Hep beraber oynayalım.
Tamam.
Gel.
Filiz teyze. Yalnız ben bana bırakır mısın?
Efendim.
Ben, benim yetenek puanım az ya.
Tamam, sen yetenek puanın çok. Benimki az. Sen gel yanıma.
Benim benim karakterin gücü az Filiz teyze.
Nereye gidiyorsun?
O yüzden şunu önce bir kırmam lazım. Filiz teyze, kırmızı takımlar var yalnız burada.
Bütün herkes takım olarak çalışıyor teyzem. Ama bir biz takım olarak çalışmıyoruz şu anda. Yan yana olmadığımız için.
Yan yana olacaksınız ki aynı şeylere vuracaksınız. Ayrı ayrı değil tabii.
Ha.
Takımsınız ya siz.
Ki birimiz yenildiğinde diğerimiz, sen bir hamlede onu yok edebilirsin aslında teyzem.
Yalnız Allah.
Kaçtı tüh.
Filiz teyze ben ben o kadar güçlenmedim.
Gel. Hop vurdum. Hadi kaç.
Seni öldürdüm yanlışlıkla.
Kaç. Sen beni öldüremiyorsun teyzem. O benimle aynı takımda olduğun için beni öldüremezsin.
Kaçamadım, öldüm.
Ne kadar ateş etsen de boş.
Altında Filiz teyze hem böyle kafasında kırmızı top var ya. Filiz teyze kafasında kırmızı bir şey var.
Evet. Pa, e, pompon gibi bir şey.
Hani pon, böyle çubuğa bağlı pompon gibi bir şey var.
Hı hı.
Ben şimdi en güçlü karakterim Kort.
Koltuğu mu seçeceğim?
Bu böyle çok ateş ediyor. İki tane silah olduğunda.
Evet.
İki tane ateş ediyor.
Mikrofonu kapatma, konuştuklarınızı duysunlar.
Çok uzun süre ateş ediyor arkadaşlar. Çok ateş ediyor.
Evet.
Çok uzun mesafelere ateş edebiliyor.
Yanımdan ayrılma Elim.
Bakın çok uzun mesafe. Filiz teyze. Ben şimdi tek hamlede onları öldürebilirim bu arada.
Gel şu iki kişiyi bak. Bunlardan uzakta savaşırsan her zaman yenersin onları.
Gördünüz mü arkadaşlar? Filiz teyze yalnız ben video çekiyorum Filiz teyze yalnız.
Evet biliyorum video çektiğini.
Böyle anlatmam lazım Filiz teyze birazcık da yani.
Tamam anlat ama bak anlatırken de yenilme, onu demek istiyorum.
<laughs> Tabii tabii. Hem anlat hem yap.
Boss geliyor. Boss geldi.
Heh, bak böyle yeniliriz. Anladın mı?
Anladım da.
Birlikte hareket ederseniz yenilmezsiniz.
Tamam da yanımdasın sandım Filiz teyze.
Ha, tabii daha oyuna alışmaya da çalışıyor ya
Anladım teyzem. E
Filiz teyze.
teyzesi.
tabii.
Filiz teyze savaş topunu oynayalım ya.
Savaş topunu oynayalım.
Savaş topu dedim bak ben. Hı. Ben şimdi burada da
Tamam. <laughs> Ben de sana bir mutluluk işareti göndereyim.
mutluyum dedim.
<laughs> Hadi hazırım
Kızdım.
Neye kızdın Yiğit Ali?
de.
<laughs> Filiz teyze oynayamadığımıza kızdım.
<laughs>
<laughs> Olsun.
Oynayamıyoruz ya onunla.
Bakın arkadaşlar, bu böyle böyle birçok uzun mesafelere ateş edebiliyor.
Şu Rosa'dan biraz uzak durmam lazım ki şu Colt.
Rosa, Rosa'nın özel gücü arkadaşlar.
Colt. Tüh.
Ro, Rosa'nın özel gücü arkadaşlar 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 büyük olmak.
Vur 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 şunu vur.
Büyük oluyor. Özel güce bastığı anda büyük oluyor. Kocaman oluyor.
Ateş et, ateş et.
Bilmiyorum ben de bir işe yaramıyor şu anda açıkçası.
Ana görünmez oldu.
Duvarlara vuruyorsun.
Toto yapıyorum. Yok, orada adam vardı. Anam, Rosa'yı gördünüz mü az önce öyle?
Hmm.
Hadi.
Şu bitkiye benzer aa, arkadaş Rosa. Şu bitkili arkadaş Rosa.
Evet. Onun mesela onun aksesuarı var.
Şu bitkili arkadaş Allah. Nereye geliyorsun oğlum?
Onun aksesuarında şey yapıyor. Bitki oluşturuyor.
Oo, bayağı bir enteresan olmaya başladı ya.
Gelsene buraya, gelsene.
Ben ben kalede bekliyorum. Oyalıyorum. Rakip. Yalnız Filiz teyze, bunu bu benim oynadığım
Oh be Demir, aferin, bir gol attı takım arkadaşımız.
Filiz teyze, benim oynadığım karakterin özel gücü ne acaba? Bakalım. Oba, nasıl ateş ettim gördün mü?
Evet.
Öldürdüm.
Aferin.
Sonunda bir işe yaradım ya.
<laughs> Sen kaleyi korumuyor musun oğlum?
Sen çok işe yarıyorsun ya.
Hani ben ben gelenleri oyalıyorum.
Tamam. Gol atmalarına engel oluyorsun en azından. Değil mi?
Hadi Demir onu tüh.
Bu
Gol yediniz.
ya yine gittik.
Sen gel şu üçünü birden böyle bir geriye it. Evet. Ha. Şimdi sen git.
Arkadaşlar, arkadaşlar dışarıdan da motor sesi geliyor.
Gitsene. Hop. Barley gitti. Sıra sende Colt. Ha.
Öldürdük.
Çok güzel. Kazandık bu maçı.
Bakın kazandık.
Yıldız oyuncu oldum. Oley.
Aynen, yıldız oyuncu olmuşsun.
Aa.
Altında iki tane yıldız vardı.
Hmm.
Annem de bu arada yanımda beni izliyor. Baba.
İzliyorum. İzleyicileri bile var.
Aa, görevlerim var yalnız benim ha.
Evet teyze, o görevleri yapman lazım.
Filiz teyze.
Görevleri tamamladıkça savaş kutularını açıyoruz.
Filiz teyze. Ben ne yazdım? Ben ne yazdım? Az önce.
Gitmem gerek, iyi eğlenceler diye yazdın. Aslında onu benim yazmam lazımdı çünkü şarjım yüzde on bir kalmış. Sen tek başına oynayabilir misin? Şarjım çok az.
Tamam.
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum ama izlemeye devam.
Hmm, görüşürüz dedim ben de.
<laughs> Sana.
<laughs>
Şimdi sen videonu tanıtmaya devam et bir süre daha.
Şimdi arkadaşlar ben, ben soru işareti koydum. Sonra herhalde herhalde merak ediyorum falan bir şey dedim.
Yalnız oyundan çıktım ama hala çevrim içi görünüyorum.
Şu an iki kişi birden. Nita. Nita'nın şu ayıyı atıyor, o kırmızı. O kırmızı ayıyı atıyor Nita. Ta, özel gücü o. Böyle bir de kafa atarak ışın atıyordu. Kafayla ışın atıyor Nita. Göstereceğim. Vereceğim şimdi. Bakın. Bakın kafayla ışın atıyor. Elektrik atıyor. Özel güçte de kırmızı ayıyı gösteririm. Ayıya dikkat etmeleri lazım çünkü ayı özel güç. Çok güçlü. Ayı da böyle herkese saldırıyor. Allah, attık attık.
Tebrik ederim, bir gol attınız.
Şimdi. Hava! Hava, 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 hava. Oğlum yalnız gelmelerine izin vermedim, gördünüz mü?
İlerle.
Bom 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 bom, kafa kafa kafa. Kafa atacağım ben. Bunu bunun özel gücünde hem uzaktan hem yakından atıyordu.
Evet.
Çünkü hem kafa atıyor hem de. Gel oğlum bakayım. Yalnız iksirle doldurdu, yandım.
Gol nasıl atıyorsun?
Hmm. Oraya böyle topu attığımızda böyle gol oluyor.
Ha.
Mesela biz biriz şu an.
Onların kalesine.
Ben şu an gol atmalarına izin vermiyorum. Hep kafa atacağım.
M- Mavi olanlar bizim takım.
Anam.
Yeşil olan sen oluyorsun. Yiğit Ali yani. Kırmızı olanlar da düşman takım. Rakip.
Anam. Kırmızı.
Oo, gol atacak.
Top olduğunda gol atabiliyor.
Ha.
Orada yoktu. Rosa'da go- top yoktu.
Ben.
O zaman top kimdeyse onun üzerine yürümen gerekiyor.
Aa, bir bir iki tane hani şu iksir atan robot vardı ya, neydi ismi?
Evet. Barley.
O iki tane bar bizim takımdan Barley, şuradaki iksir atan mavi iksir atan Barley.
Bizim takımdaki Barley daha güzel oynuyor.
Bizim takımdaki Barley ile ile kırmızı takımdaki Barley yani oğlum.
Oho. İkinci golünüzü attınız.
Arkadaşlar gördünüz mü? Rosa'nın büyük olduğundaki büyük tipini gördünüz mü? Neyse burada da bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay. Yiğit'in Dünyası kanalımıza abone olmayı unutmayın.